Bugün öncelikle e, gazeteciler günümüzden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Sabah bizi yalnız bırakmadınız. Çanakçı'daki sosyal tesislerde beraber buluştuk. Güzel bir kahvaltıdan sonra bizim dört buçuk beş yılda yaptığımız hizmetlerin bir kısmını sizlerle dolaştık. Burada şunu gördük. Ben de bile unuttuğum ve görmediğim alanları tekrardan hatırladım. Şimdi en önemlisi neydi? Bizim Çanakçı'daki sosyal tesislerimiz üç ana temada oluşmuştu. E, kapalı alan, orası daha çok sosyal tesisi. Arkada piknik alanı vardı. Bir de aynı zamanda e, düğün alanı vardı. Açık düğün alanımız vardı. Kır düğün olarak. Oradan geldik Cumhuriyet Parkı'mıza. Cumhuriyet Parkı'nda da aynı zamanda kırk dört bin metrekare burası biliyorsunuz. Burada Atatürk Evi ile beraber çok güzel bir kompakt bir tesis yaptık. Burada çocuklar üzerine genellikle, çünkü eğer çocukların mutlu olabileceği bir yer e, yaparsak kadınlarımızın da ailelerin de mutlu olacağını görüyorduk ve bunda başarılı olduk. Spor odasına gittik. Orada yüzme e, noktasında çocuklarımız, bizden iki bin dört yüz tane çocuk yılda şu anda spor e, yüzme noktasında kurs alıyor ve yüzme öğreniyorlar. Aynı zamanda kapalı spor salonunda da dört bin beş yüz tane çocuğumuz bizimle on sekiz branşta basketbol, futbol, voleybol her türlü branşı bizimle beraber yapıyor. Ve en önemlisi eksiklerimizden bir tanesi de e, anaokulu eksiğimiz vardı kreş noktasında. Onu da e, yeni yaptığımız Enara çocuk kreşine gittiğimizde orada da siz de gördünüz tabii ki. İçeride çok güzel bir ortam var. altı derslikli, yüz yirmi öğrencisi olan, dışarıda oyun alanları olan bir güzel bir parktı. Sonra oradan da sizle beraber Cem Kara Yaşam Vadisi'ne geçtik. Rahmetli Cem Başkan'ın ismini verdiğimiz, bizimle her zaman gururla söylediğimiz, hiçbir zaman da şunu biz hep söylüyoruz. Çatalca'da birlik beraberlik bizim en büyük e, artımız diye düşünüyorum. E, sağ olsun bugüne kadar da bütün meclis üyeleri ne karar aldıysak hiçbir zaman eksik noktada bir şey söylemediler. Ve Millet Bahçesi'ne geldik. Biliyorsunuz en büyük eksiklerimizden bir tanesi Çatalca'da Millet Bahçesi noktasında ailelerin gidecek oturacak yerleri yoktu. Şimdi aileler de orada, emekliler de orada, gördüğünüz çocuklar öğlendi okuldan çıkmış, onlar da orada, gün yapmaya gelen diğer hanımefendiler orada. Ve ne oldu? Çatalca'da günlük dört bin beş yüz beş bin kişinin girip çıktığı bir Millet Bahçesi'ne kavuştuk burada. Ve bir de çok da güzel bir meydana kavuştuk. Görüyorsunuz bu meydanı. Bu meydanın bu halde e, görmek kolay da bunun nasıl olduğunu ben anlatayım size. Bakın şurada eskiden eski bir kaymakamlık binası vardı. Burada eskiden bir tane belediye iş merkezi vardı. Şurada halk eğitim binası vardı. Arkasında kapalı pazar vardı. Onun arkasında dükkanlar vardı. Onun daha arkasında stadyum vardı. Onun arkasında kapalı bir tane de şey vardı. Spor salonu vardı. Düşünün, bunları yıkacaksınız deseniz herkes der ki birbirine acaba bu delirdi mi ya da bu konularda gerçekten samimi mi diye.
Biz karar verdik yıkılmasına çünkü Çatalca'nın değişime ihtiyacı vardı. Ve ondan sonra kaymakamlık binasını bitirdik. Belediye iş merkezi bitti. Cumhuriyet Meydanımız bitti. otuz sekiz dükkanımız bitti. Altında üç yüz araçlık otoparkımız o bitti. Millet Bahçesi bitti. Sosyal tesisler bitti. Yani yüzme havuzunu bitirdik. <clears throat> Kapalı spor salonunu bitirdik. Çok şükür bugüne kadar verdiğimiz her sözü tuttuk. otuz sekiz projeyle yola çıktık. Bugün yüz kırk yedi projenin tamamlanması noktasında verdiği hem bize o büyük zevk hem de onun mutluluğu hiçbir şeye değişilmez. Görüyorsunuz gelirken bile insanların hizmet odaklı çalıştığında ideolojilerini herkes bir kenara bırakıyor. Bizim de amacımız hizmet odaklı Çatalca'ya hizmet etmek, ideolojik noktada değil de e, Çatalca'nın da buna ihtiyacı var. Biz birlik beraberlik olgusunu ve algısını yaşatan bir ilçe olmamız gerekiyor. O yüzden o yolla yürüyoruz. Ben herkese teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi yalnız bırakmadınız. Ee, biz sosyal medya noktasında biraz zayıf belki bir e, ilçeyiz. Ama yaptıklarımızı iddia ediyorum ki otuz dokuz belediyenin içinde biz ilk üçe gireriz diye düşünüyorum. Hele yaptığımız o büyük park olsun filan, onlar e, büyük illerin yapacağı işlerdi bunlar. Kendi öz sermayelerimizle yaptık bunları. Açık ve net söylüyorum. Bazen algı yapmaya çalışıyorlar. İşte hükümetle aynısınız, hükümet yapıyor filan diye. E, tabii ki bir kısmını hükümet yapmıştır ama büyük bir kısmını kendimiz yaptık. O yüzden Çatalca'ya hayırlı uğurlu olsun. Bir dahaki dönem çok daha farklı, çok daha vizyoner projelerle Çatalca halkının önüne çıkacağız. İnanıyorum ki halk hizmete değerlendirecek ve bizle beraber iki bin yirmi dördü e, yola devam edecek diye düşünüyorum. Onların yola devam dediği noktada biz de yolumuzu onlarla beraber devam ettireceğiz.
Fikir Fabrikası'nın dumansız beyin sanayi ile yenilikçi ve sınır tanımayan en iyi performansı sergileyen makineler aracılığıyla sizin için de bir fikri vardır. Açık hava reklamcılığı, grafik tasarım, lazer kazıma, matbaa, organizasyon, davet, ofis kırtasiye, fotoğraf çekimleri ve öncü olduğumuz birçok avantajlı hizmetlerimizden yararlanmak için sadece bir tık kadar uzağınızdayız. Fikir Fabrikası, siz hayal ettikçe o yaratır.